128 milyar dolar nerede? Yok yok, yaklaşık 6400 tane kamyona sığacak olan bu paranın kaybolduğunu düşünmek akıl kârı değil. Hala düşünenler olacak ki Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'a 128 milyar dolar nerede sorusu soruldu. Gaye Hanım'ın da açıklaması şu şekilde oldu. Bilişimin, iletişimin bu kadar yaygınlaştığı ve şeffaflaştığı bir zamanda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası gibi ülkenin en kurumsal kurumları başında gelen bir kamu kurumunda kayıtsız, usulsüz bir şekilde rezerv elden çıkartmak teknik olarak da teorik olarak da mümkün değildir. Tarihin en büyük iftirasına uğrayan Berat Albayrak açtığı davayı da kazanarak bunun CHP tarafından ortaya atılmış bir iftira olduğunu da tescil etmiş oldu.
Goebbels der ki, kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter, çok basit bir yalan olsun. Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur seyret.